Sevgili balıklar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. As açılımıyla karşınızdayım. Burada dört ayrı konuya değineceğim. Biri almanız gereken en önemli karar nedir yakın gelecekte? Biri atılım, öbürü para, bir diğeri de duygusal olarak neler olabilir? Bunlara niyet ederek. Şimdi almanız gereken en önemli karar nedir diye baktığımda biraz e, maddi kaynaklarınızı korumakla alakalı bir enerji geldi. Yani diyor ki har vurup harman savurma. Ama kıtlık enerjisi içerisine de kendini sokma. İhtiyacın olan şeyleri al, ihtiyacın olmayan şeylerden kaçın. Bu emeği de, fiziksel emeği de işaret eder. Senin için çaba göstermeyen, senin için elini taşın altına koymayan herhangi birine ne canından, ne malından, ne parandan, ne emeğinden, hiçbir şeyden feragat etmene gerek var. Sadece hak edene bunları yap diyor. Alman gereken en önemli karar bu. Yapman gereken en önemli aksiyon, atman gereken en önemli adım nedir diye sorduğumda, şimdi etrafındaki insanlara biraz böyle bolluk bereket içerisinde, işinde, gücünde, kendi kendine yeten, kendi yağıyla kavrulan, hiçbir şekilde kimseye ihtiyacı olmayan e, ve birilerinden bir haber bekleyen, tamamlanmak için fırsat gözleyen bir şekilde kendinizi lanse ediyor olabilirsiniz. Bunun tam tersini yapın diyor. Yani yapman gereken en önemli eylem. Bu moddan çık. Etrafındaki insanlar seni böyle çok doygun, çok her şey yolunda, işleri tıkırında bilmesin. Böyle kendini lanse etme diyor. Şimdi bazılarınızın kafasında bir ampul yanacak. Yani benim işim gücüm yolunda, keyfim yerinde, her şey düzgün gidiyor, paramı kazanıyorum, kendime yetiyorum. Ama hani birilerinden de bir haber bekliyorum vesaire gibi bir algı yarattığınızda ters tepebiliyormuş. Bununla alakalı bir karar alın ve bu yönünüzü etrafınızdaki insanlara lütfen göstermeyin. Şimdi e, maddi durumla alakalı ne gibi gelişmeler olabilir dediğimde bir e, ikilem içerisinde olabilirsiniz. E, kararsızlık yaşadığınız bir durum. E, uzun yıllardır aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Bir aile şirketi olabilir. Ailenizle, akrabalarınızla ya da aile gibi gördüğünüz birileriyle çalışıyor ve oranın konforuna alışmış olabilirsiniz.
E, aklınızdan şu geçiyor olabilir. Artık kendi işimi yapmalıyım. Hani e, kanatlanıp uçmalıyım. Burada köreliyorum. Kendimi geliştirmem gerek dediğiniz bir noktadaysanız şu sıralar aksiyon almak için ya da özgürleşmek için çok uygun bir zaman dilimi değil. Bu aileden ayrılmayı, aile evinden çıkmayı, kendi evinizi kurmayı, onlardan bağımsız bir hayat kurup kendi iş yerinizi açmayı vesaire de işaret eder. Ama uygun bir zaman dilimi değilmiş, haberiniz olsun. Biraz daha beklemeniz gerekecek. Bu şeyi de gösterir. Araba almak vesaire istiyorsanız araba almak için de uygun bir zaman dilimi olmadığını gösterir. Araba satışı için uygun bir zaman ama. Bunun yanı sıra aşk hayatınızla alakalı neler olabilir diye sorduğumda ateş tabiatında birisini hayatınıza çekebilirsiniz. İlişkilerinizde baskın olacağınız, dediğim dedik olacağınız, masaya yumruğunuzu vuracağınız, ne istediğini bilir, gayet ateşli bir aşık rolüne bürüneceğiniz gözüküyor. Bu ailenin reisi olmayı gösterir. İlişkinin içerisinde e, yöneten tarafın aslında gizliden gizliye siz olduğunuzu işaret eder. Mutluluğu gösterir, verimliliği gösterir. Düzeni işaret eder. Yani düzensiz bir ilişkiniz, evliliğiniz varsa orada da bir e, stabilite kazanmayı, zaman zaman agresyonu, öfkeyi ama heyecanı, tutkuyu, aşkı da içerisinde barındırır. İlişkisi olmayanlar için de ateş tabiatında Koç, Aslan, Yay, özellikle Koç burcu biri hayatınıza pekala girebilir canlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.